Merhabalar. Çalışmak zorunda olan kesim dışında çoğumuzun en azından belli bir bilinç seviyesinde olanların kendilerini izole ettiği şu süreçte canımız çok sıkılıyor. Benim de canım çok sıkıldı. E, şimdi bir de bende tabii iki yaşında küçük bir insan var, bir insan yavrusu var. O da tabii oyun oynamak istiyor. Şu anda hiçbir arkadaşı kalmamış oldu. Herkesin izole yaşıyor. Ben de onunla beraber evde o izolasyonu paylaşıyorum. Ee, bazı kitaplar seçtim tabii, evde kal kitap oku hashtag'i var, takip edebiliyor musunuz bilmiyorum. Oraya seçtiğim kitaplar vardı. Birkaç tanesini okudum, yenilerini ekledim. Hem onlardan bahsedeyim hem dertleşelim, birazcık konuşalım istedim. Normalde ben biliyorsunuz videolarıma öyle yorum, beğeni isteyen biri değilim. Ama bugün isteyeceğim, etkileşim için değil. Gerçekten biraz iletişim halinde olmaya ihtiyacım var. E, okuduklarınızdan bahsedebilirsiniz, belki ruh halinizden bahsedebilirsiniz. Yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Birlikte orada sohbet ederek bu fiziki mesafeyi sosyal mesafeye dönüştürmeden, yani iletişimimizi devam ederek belki birbirimize ettirerek destek olabiliriz diye düşündüm. Seçtiğim kitapların hepsini tek tek uzun uzun anlatamayacağım tabii ama bazılarından bahsedeceğim. Hepsi elimde olan kitaplar. Hem bu süreçte belki birazcık elimizdeki kitapları da böylece değerlendirmiş oluruz diye düşünüyorum. Sizin de elinizde varsa ortak okumalar yapıp sonra kitapları konuşurken de ortaklaşa bir şeyler paylaşabiliriz belki. Zürafanın Boynu var seçtiğim kitaplar arasında. Judith Schalansky, Ayrıntıdan çıkmıştı bu kitap. Genelde hep böyle bir iki istisna dışında iki yüz elli sayfa veya altı kitaplar seçtim. Bir süre sınırlandırması koymadım kendime. Psikolojik olarak hani çok hemen bitmesine odaklanmamak için kafamda açıkçası ben üç aylık bir süreç belirledim. Belki üç ayda bu işi toparlayabiliriz diye düşünüyorum. Umut ediyorum aslında. Ve çok uzun soluklu metinlere girmektense daha kısa zamanlarda bitirebileceğim kitaplar seçtim. İşte ilki Zürafanın Boynu. Ee, bir okula gelen bir öğretmenin öğrencilerle iletişim kurması ve onların hayatını biraz değiştirmesi üzerine odaklanan bir kitap bu. Arka kapaktan anladığım kadarıyla. Fazla beni üzmeyecek kitaplar seçmeye çalıştım. Onlardan biri olduğunu umut ediyorum. Çok yeni çıkmıştı iletişimden Sibel Öz'ün Oyuncu. Tamamen Adile Naşit'in hayatını anlatan bir kitap. Zannediyorum ki seçtiğim tek kurgu dışı kitap bu şu anda. Aralarda yine kurgu dışı kitaplar okuyabilirim ama listeye almadım. Daha fazla odaklanma ve sabır gerektiriyor ve evde kapalı kalırken ne kadar açıkçası o enerji kendimde bulabilirim bilemedim. Okuyabilirsem yine aralarda görürsünüz zaten yorumlarını paylaştıkça. Adile Naşit'i sanıyorum ki sevmeyen kimse yoktur. Hepimizin hayatında, çocukluğunda çok önemli bir yeri var. Ve onun ailesiyle beraber aslında tiyatroya verdiği katkıları ve sinemamıza verdiği katkıları tabii ki hayat eşliğinde okumak bence çok ilginç olacak.
Hemen o yüzden listeme almak istedim. Ya çok benim yine çocukluğum için önemli olan bir kitap bu. Küçük Kadınlar. Dizi uyarlaması vardı. Yani hangileriniz hatırlarsınız bilmiyorum. Ben de hayal meyal hatırlıyorum zaten. Onu izlemiştim. Romanını okumamıştım. İlk defa okuyacağım. Biraz nostaljik bir e, hava olacak diye düşünüyorum. Yine beni böyle çok üzmeyecek bir kitap olarak onu seçtim. Uzun zamandır bilim kurgu okumuyordum. Mümkün olduğunca karantina, salgın, işte büyük pandemikler, hastalıklarla ilgili olmayan kitaplar seçmeye çalıştım bilim kurguları karıştırırken de. Çünkü bu süreçte açıkçası daha fazla paniğe ya da karamsarlığa sürükleyebilecek kitaplar okumanın çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Ben o yönde tercihler yapmıyorum. Tabii ki herkesin psikolojik dengeleri, direnci farklı ama çok bana göre bir şey değil. Seçtiğim kitaplar Arkady ve Boris Strugatsky. Strugatsky kardeşlerden Kıyamete bir milyar Yıl. Alfred Bester'ın Kaplan Kaplanı ve H G Wells'in Tanrıların Tohumu isimli kitabı. Kaplan Kaplan ve Tanrıların Tohumu'nu kendi içimizde küçük bir bilim kurgu kulübümüz var. Okuma kulübümüz. Birlikte okuyoruz kulübün alt grubu. Orada hemen bu hafta içerisinde okuyacağız. Elinizde varsa siz de okuyun. Instagram'da canlı yayın yapacağım. Katılabiliyorsanız orada katılırsınız, tartışırız. Katılamıyorsanız sonra burada videoda konuştuğumuzda dahil olursunuz. Elinizde olan kitaplara katılmaya çalışırsanız hep beraber konuşmak daha eğlenceli olur diye düşünüyorum bu süreçte. Şimdi Erland Loe'nun Kadının Fendi isimli kitabını seçtim. Erland Loe Doppler vardı. O dönem çoğumuz okumuştuk. Sonra Doppler'ın devamı şeyinde statüsünde bir kitap yazmıştı. Naif Süper diye. Naif Süper'i okumadım. Doppler'ı okumuştum, beğenmiştim. Fena bir kitap değildi. E, Kadının Fendi'ni okuyacağım bu süreçte bir de. Bu da sanıyorum ki bir arkadaşımla okuma grubumuzdan Ayşıl'la konuşmuştuk. O bahsetti, okumuş kitabı. İlk dönem eserlerinden bir tanesiymiş. Birazcık böyle işte gençlik hani standartları dahilinde kadın erkek ilişkileri diyelim. Onlara değiniyormuş. Aa dedim tamam, bu da bu süreçte gider. Alayım listeme hemen. İki tane Japon yazarım var. Bir tanesi Kobo Abe, Virane Harita. Kocası kaybolan bir kadın bir dedektif tutuyor. O dedektifle beraber de işte Kobo Abe'nin tarzı içerisinde bir e, gizem hikayesi, araştırma hikayesi başlıyor.
Kobo Abe çok ilginç bir yazar. Okumadıysanız, zaten Japon yazarların hepsi gayet ilginçler ama Kobo Abe'yi de okumadıysanız muhakkak inceleyin, elinizde olan bir kitabı varsa. Bu süreçte çok açıkçası insanları yeni kitap almaya teşvik etmek istemiyorum. Kargocu arkadaşlarımız ne kadar çok başkalarıyla temas halinde olursa onların da riski artıyor. Ama diğer yandan kimseye açıktan yeni kitap al- al- almayın da demek istemiyorum. Çünkü yani bu insanların bir sosyal güvencesi ya da çalışmadığı takdirde şu an için para kazanmaya devam edebilecekleri bir seçenek yok gibi görünüyor. O da çok çözüm değil yani kitap almayın, alışveriş yapmayın demek de. O yüzden çok bu konuda arada deredeyim. Pek bir yorum yapmak istemiyorum. Ama ben elimdeki kitapları değerlendiriyorum. Onu söyleyeyim. Diğer Japon yazarım da Yoko Tawada, Bir Kutup Ayısının Anıları. Ya bunu biraz karıştırdım. Bu bayağı güzel bir kitaba benziyor. Üç nesil ayılar aslında yazıyorlar bu kitabı. Ve onların işte yazılarıyla beraber alternatif bir Avrupa tarihi görmüş oluyoruz. İşte Rusya'dan Almanya'ya uzanan farklı hayvanat bahçesi, sirk gibi ortamlarda ayılar üzerinden bir tarih görüyoruz. Fakat bu ayılar aynı zamanda sanki birer insan gibi hayatın içerisindeler. Oldukça ilginç bir yere doğru gidiyor. Buna başladım. Ne olacak çok merak ediyorum devamında. Yıldız Tozu isimli kitabını çok beğenmiştim Clarice Lispector'ın. Yabani Kalbin Yakınlarında daha önce yakınlarda bir listeme alıp okuyamamıştım. Bu da yine ilk dönem eserlerinden bir tanesi Clarice Lispector'ın. Genelde yazarların ilk eserleri daha kolay okunabilir olur. Çok işte çetrefilli, oylumlu, dolambaçlı metinler çıkmaz. O da yine kafamı yormayacak bir okuma sunar diye düşündüm bana. E, Notos'un Gürültülü Yalnızlığını aldım. Bohumil Hrabal. Bu da hayatı kağıt imha merkezinde geçen bir adamın ağzından bir hikaye anlatıyor bize. Bunda birazcık baktım, karıştırdım kitap seçerken. İlginç bir şeye benziyor. Göreceğiz. Parti Sırrını aldım. Yer yayınlarından çıkmıştı. Marco Marcheveschi. Yine çok kalın olmayan bir kitap. Bu da işte siyasi bir roman ama detaylarını bilemiyorum okumadığım için. Minik boyutuyla <laughs> gözüme girdi diyeyim. Jaguar'ın bu Pros- Prospero kitaplığı. Bu kitaplıktan, bu başlıktan çıkan kitaplar genelde bilim kurgu, fantastik ya da gerçeküstücü unsurlar içeren kitaplar oluyor. O tür kitaplarını bu başlık altında yayınlıyorlar. Soğuk Deri'yi okumuştum. Şimdi elimdeki diğer kitap olan Acil Gerçek Dışılıktaki Maceraları aldım. Cam Arıları da çok övüyorlar.
Elimde yok henüz ama e, muhtemelen ileride alır okurum. Güzel kitaplar basıyorlar. Şimdi şöyle bir istisnamız var. Burada olan kitapların hepsi hep daha önce okuduğum kitaplar. Özür dilerim, daha önce okumadığım, yeni okuyacağım kitaplar. Sadece aralarında bir tane daha önce okuduğum kitap var. O da Murat Uyurkulak'ın Tolu. Aramızda çok eskiden beri takip eden arkadaşlar varsa videoları hatırlayacaklardır. Benim ilk videomdaki kitaplardan bir tanesiydi. O videoyu çekeceğimde hangi kitabı anlatayım diye düşündüğümde ilk aklıma gelen kitap Tol'du. Tol benim için çok önemli bir kitap. Çok sevdiğim bir kitap. Okuduğumda içimi hep yazma aşkıyla dolduran bir kitap. Murat Uyurkulak beni böyle hep yazmaya istemeye, yazmayı istemeye sevk eden bir yazar. İştahlandırıyor yani. Ve bana uğurlu geldiğini düşünüyorum. Sonrasında buradan çok güzel arkadaşlıklar edindim. O yüzden bu süreçte de bir an önce atlatmamız, bir an önce toparlanmamız ve e, mümkün olan en az hasarla bu dönemi geçirmemiz için bir anlamda totem yapmış oldum anlayacağınız. Ve Tol'u da tekrar okumak istedim. Umarım <laughs> bir işe yarar. Kafka'dan daha önce Can Yayınları'ndaydı. Fatih Balkış Kafka'ya geçmişti ve onun yakın zamanda bir metnini bastılar Karaçam Ormanı'nda. Bunun çok övgüsünü duydum arkadaşlar. Ben de merak ettim. Biraz sanki karamsar bir havası var ama yine de merakıma yenik düştüm. Yani gündemdeki konularla çok ilgili olmadığı için de fazla sarsılmam diye düşündüm. Bora Abdo'nun öykülerini basmıştı İletişim. Tam böyle bu işte evlere kapanma sürecine girmeden benim burada yakında olan çok sevdiğim kitapçım Gergedan Kitabevi hala açıktı. Şu anda onlar da kapattılar. Oradan almıştım. Ucundan kıyısından yakalamış oldum. Hayalinin Tesadüfleri. Bu bir öykü kitabı. Bora Abdo çok önemli öykücülerimizden bir tanesi. Kitaplarımın yarısı yere düştü. Sağlık olsun, toplayacağız. Bunu da merakla okuyacağım. Afrikano Kitap çok yeni bir yayın evi ve gerçekten ilginç kitaplar basıyorlar. Onların Küçük Çiçek isimli kısa romanını da aldım okuma listesine. Lozi Havilio, İspanyolcadan çeviren İrem Güngör, İspanyolca aslından çevrilmiş. Böyle biraz Jaguar'ın kapaklarını da andırdı bana. Çekti kendine. Bilmiyorum. Ha, bu arada bin dokuz yüz yetmiş dörtte başkent Buenos Aires'te doğan yazar ana akım çağdaş Arjantin edebiyatındaki saygın mevkiini ezber bozan yenilikçi romanlarıyla edindi. İngiliz edebiyat çevrelerince kült yazar mertebesine layık görüldü. Genç de bir yazar. Kendisinden övgüyle bahsediyor. Bakalım okuyunca göreceğiz. Ya Cem Akış'ı çok severim. Elimde okumadığım bir kitabını buldum. Hemen atladım. Gitmeyecekler için Urbino. Bu sanki biraz kurguyla kurgu dışı arasında bir metin. Oldukça ilginç.
Ben de merak ediyorum ne çıkacak. Yani sanki böyle bir kapağına bakınca sanat dolu bir metin bizi bekliyormuş gibi görünüyor ama okuyunca göreceğiz. Everest'in modern klasiklerini hep böyle fırsat buldukça tavsiye etmeye çalışıyorum. Güzel kitaplar basıyorlar arkadaşlar o seriden. Elinizde varsa bir kitap, herhangi birini alıp okuyun. Pişman olmazsınız diye düşünüyorum. Güzel bir seçki. Ee, Anna Kava'nın Uyku Tanrısı'nın Evi. Yine yakın zamanlarda çıkanlardan bir tanesiydi. İlginç, böyle kısa kısa bölümleri olan, yine böyle oyunlu metinlerden bir tanesi. Bakalım karşımıza ne çıkacak, göreceğiz. Bunu da koyalım. Hmm. Bir siyasi roman daha aldım listeye. Ignazio Silone, Fontamara, İtalyan edebiyatından ve Sabahattin Ali çevirisi Kor Kitap'tan çıkmıştı. Fontamara isimli bir köyde köylülerin sisteme karşı bir anlamda ayaklanması, haklarını aramalarının öyküsü. Ee, akıcı bir kitap. Birazcık karıştırdım onu da. Böyle başlayınca gidiyor. Ve listeme almak istedim. Öykü kitabı bir tane daha var. Ömür İklim Demir, Muhtelif Evhamlar kitabı. Okuma zevkini beğendiğim arkadaşlarımın okuyup sevdiği bir kitaptı. Bu süreçte böyle özellikle öykülere birazcık ağırlık verebilirsiniz. Hani bütünlüklü bir metne uzun süre odaklanmakta zorlanıyorsanız o öyküler hem aralarda bir öyküyü bitirip durakladığınızda çok fazla bölünmüş olmazsınız ve daha kolay okuyabilirsiniz diğer yandan da. Macar edebiyatından bir kitap var elimde. Onu aldım. Padişahın Kaftanı, Kalman Miksat. Macar edebiyatı, Macarlar bu işi biliyorlar. Gerçekten karıştırın, çok iyi kitaplar çıkıyor. İlginç bir edebiyat Macar edebiyatı. Bu da Yeni İnsan Yayın Evi'nden. Daha önce okumadığım bir yazar. Zaten çok böyle bir çok Macar edebiyatı biliyorum diyemem size. Ama okuduğum şeyleri genelde beğeniyorum. Vejetaryen kitabıyla çok fazla okundu, çok beğenildi. Ben o kitabı içeriği birazcık benim kaldıramayacağım sertlikte olduğu için okumaktan çekinmiştim. Fakat bu kitabı okumak istedim. Çocuk Geliyor. April Yayın Evi'nden çıkıyor. Ee, Vejetaryen kitabıyla şeyi almış. iki bin on altı Uluslararası Man Booker ödülünü almış. Belki sonra cesaret edip okurum Vejetaryen'i da bilmiyorum ama şu anda Çocuk Geliyor'u okuyacağım. Zaten Vejetaryen elimde yok. O yüzden de e, tabii şu an için okuma şansım da yok. Ya İthaki Modern diye bir seriye başladı. Ve bu da çok ilginç. Ben biraz geç keşfettim sanıyorum ki. Yine böyle Everest'in modern klasikler tadında kitaplar basıyorlar oradan da. Bayan Yalnız Kalpler.
Bu süreçte listeme aldığım bir kitap oldu. Yine fazla hacimli olmaması nedeniyle cesaretimi toplayıp bunu da okuyabilirim diye düşündüm. Kapak tasarımı olarak falan da birazcık Everest'in o serisine benziyor zaten. İthaki son zamanlarda şu fantastik bilim kurgu ekseninden bayağı kendini dışarıya atmaya başladı. Dikkat çekici kurgu dışı kitaplar basıyorlar. Mimesis'i bastılar mesela. Çok önemli bir eleştiri metni. İşte bu modern klasiklere girdiler. E, kurgu dışında güzel kitaplar basıyorlar. Teorik sinema kitapları basmaya başladılar. Çok skalalarını genişlettiklerini görüyorum. Aynı zamanda çocuk kitapları tarafına da geçtiler ama hani ben birazcık daha hani kendi odaklandığım kısımla ilgili dikkatimi çekenleri size söylemiş olayım. O da incelemeye değer gibi görünüyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu süreçte elimden geldiğince böyle birazcık ben de videolarla buraları canlı tutmaya çalışacağım. Tabii çok sık olmuyor ama işte olduğu kadar. Yakın zamanda yine bir şeyler yaparız. Farklı videolar birazcık da zamana bakıyor dediğimiz gibi. Elimden geldiğince yine sıkça görüşmeye çalışacağım. Fırsat yaratmaya çalışacağım. Kendinize çok dikkat edin lütfen. Görüşmek üzere.